Senin uğrunda ölen ordu mudur ya Rabbi? Amin, amin, Allahu Ekber, amin, amin, Allahu Ekber.
دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا.
Gülbahar Hatun ve tüm rahmeti rahmana kavuşan annelerimizi anma ve içinde bulunduğumuz Vakıflar Haftası'nı anma programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Çok güzel ve özel bir günde şehrimizin de en güzel ve hususi bir manevi makamında bir aradayız. Ben öncelikle bu güzel ve anlamlı zamanı itibariyle de çok anlamlı programı tertip eden Büyükşehir Belediye Meclisi, Kent Konseyi, Kadın Meclisi Başkanımız Feride Hanım'a ve onun değerli arkadaşlarına çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten evet, alkışlayalım. Değerli başkanım, ilk kez bir Anneler Günü bu mübarek mekanda, bu güzel muhterem annemizin makamında anılıyor, kutlanıyor. Onun için ayrıca tebriklerimi, teşekkürlerimi ifade ediyorum. Annelik o kadar kutsal ki Cenab-ı Allah ayetinde bizzat anneden bahsetmiş ve özellikle demiş ki Allah'ın sözüyle ifade edeyim. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, annenize ve babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme. Onları azarlama, ikisine de güzel sözler söyle. Onları esirgeyerek alçak gönüllülükle üzerlerine kanat ger ve Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl yetiştirmişlerse şimdi de sen onlara öyle rahmet et diyerek dua et diye Allah bize emrediyor. Yani bu kadar önemli bir varlık annelerimiz. Dünyaya onlarla beraber gözümüzü açıyoruz. O nedenle Çok çeşit programlara katıldık. Hepimiz bu konuda hissiyatımızı paylaştık ama bir güne sığdırılamaz bu iş. Tabii yine inancımızın gereği de cennet annenin ayağının altında müjdelenmiş. Bu kadar kutsal varlığımız, eli öpülesi annelerimiz. Şu anda da o annelerimiz de şehrimizde iz bırakmış Cihan Şumul padişahlardan, biliyorsunuz Fatih, Kanuni, Yavuz, Yavuz'un annesinin makamındayız. Gülbahar Hatun annemiz, başkanım malumunuz Yavuz tahta çıkmadan önce Trabzon'umuzun valisi bugünkü sıfatıyla. Yani Şehzade Yavuz ki bütün fetihlere 8 yıla birçok fethi sığdırmış. Az önce il başkanımız da söyledi. Efendimiz'e ait kutsal emanetler de gitmiş. Mısır'dan almış, İstanbul'a Topkapı Sarayı'na getirmiş Cihan Şumul Padişahımız. Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin. Yavuz çok böyle heyecanlı bir padişah. Annesi de onu çok seviyor, Gülbahar Hatun annemiz. Ve ona ulaşmak için vapurla beraber Trabzon'a gelmek istiyor. Vakfı Kebir oradan geliyor işte. Trabzon'a ulaşamıyor ama Vakfı Kebir'e geliyor. Ardından Trabzon'a geliyor. Onun yanında yaşamak istiyor. Onu daha çok seviyor, yetiştirmek istiyor. Ama tahta çıkmadan ömrü yetmiyor ve 1510'da şehrimizde rahmeti Rahman'a eriyor. Cenab-ı Allah gani gani rahmet eylesin ki Cihan Şumul padişah bu medeniyete ve İslam'ı yaymak için Cihan Şumul bir padişah yetiştirdi. Bugün de onun huzurundayız. Bu vesileyle kıymetli genç kızlarımız, hafızlarımız hatim yaptılar. Onların hepsine ayrı ayrı ben buradan teşekkür ediyorum. Bir de onları alkışlamanızı istiyorum. Allah kabul etsin okuduğunuz ayetleri. Duamız da hocamıza da sağ olsunlar, teşekkür ediyorum. Annelerimizi bir kez daha saygıyla, hürmetle anıyoruz. Başta şehit ailelerimiz olmak üzere eli öpülesi annelerimiz, bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyoruz. Program vesilesiyle bir kez daha başkanım tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyoruz efendim.